İMSİAD tarafından Yıldırım Belediyesi, Osman Gazi Belediyesi ile ve Nilüfer Belediyesi'nin katılımıyla kentsel dönüşüm çalıştayı yapıldı. İMSİAD Başkanı Namık Ziya Mescioğlu, çalıştayda öncelikli olarak kentsel dönüşümün nasıl geliştirileceği ve firmaların karşılaşması muhtemel problemlerin ele alındığını kaydetti.
Firmalarla onların karşılaştıkları olaylar ve onların o olaylar karşısında buldukları çözümler ve bundan sonraki sektörümüzün diğer aktörlerinin karşılaşabileceği olaylar, bunları nasıl karşılamalıyız? Bunlarla ilgili çözümlerimizi nasıl üretmeliyiz?
Mescioğlu, kentsel dönüşüm olgusunu gündemde tutmak ve en büyük değerlerinin insan olduğunu ifade etti.
Ve bu sektörde çok büyük dinamikleri olan, bu sektörde çok büyük yatırımları olan, iş gücü olan, bilgi birikimi olan, sermayesi olan bir ülkeyiz biz. Bizde de eğer depreme karşı bir şekilde sıkıntılı binalar kalıyorsa bu bizim için olmaması, kabul edilmemesi gereken bir olay. Bunlar için gerekli çalışmalar yapmaya çalışıyoruz.